Merhaba arkadaşlar, Sosyal Vadi'ye hoş geldiniz. Ben Hasan Hoca. A Y T Tarih Soru Çözüm serisine devam ediyoruz. Biliyorsunuz T Y T'de sorular daha çok yoruma dayalı gelirken A Y T tarihte sorular daha çok bilgiye dayalı gelmekte. Bu ayrıntıya lütfen dikkat edin. A Y T tarihte konu hakkında bilgi sahibi değilseniz bunu yapamazsınız. Arkadaşlar, A Y T tarih soruları aynı zamanda lisans, ön lisans ve lise K P S S düzeyleri içinde geçerlidir. Bunları gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Şimdi hazırsanız soru çözümüne başlayalım. Soru bir. Kayı boyu küçük bir beylik yapılanması içindeyken kısa sürede ülke sınırlarını büyüterek Osmanlı Devleti'ni kurmuş ve imparatorluk haline getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin gelişmesini sağlayan faktörlerden biri değildir? A. Balkanlarda büyük devletlerin olmaması. B. Adalet ve hoşgörü politikası. C. Padişahların özellikleri. D. Devletin hanedan ailesinin ortak malı sayılması. E. Osmanlıların beyliklere karşı tutumu. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti kurulduğunda zayıf olan Bizans sınırındaydı ve bu dönemde Balkanlarda güçlü devletler yoktu. Bizans'ın iç karışıklıklar yaşaması, Balkanlarda büyük devletlerin olmaması Osmanlı'nın kısa sürede büyümesini kolaylaştıran bir faktör olmuştur. Yine fethettiği topraklarda halklara adalet ve hoşgörüyle yaklaşması oralarda kalıcı olmasını sağlamış, Osmanlı'nın gelişmesini sağlamıştır. Yine padişahların özellikleri de Osmanlı Devleti'nin gelişmesini sağlayan faktörlerden, özellikle Osmanlı'nın kuruluş ve yükselme döneminde görev yapan padişahların yetenekli olması Osmanlı Devleti'nin gelişmesini sağlayan faktörler arasında sayılır. Bu nedenle C şıkkını da eliyoruz. D. Devletin hanedan ailesinin ortak malı olması. Arkadaşlar, bu madde hem İslamiyet'ten önce hem de İslamiyet sonrasındaki Türk devletlerinde gelenek haline gelmiş bir veraset anlayışıdır. Devletin hanedan ailesinin ortak malı olması devletin gelişmesini sağlayan faktörler arasında değildir. Bilakis taht kavgalarına neden olan bir maddedir. Cevap D şıkkı olacak. E. Osmanlıların beyliklere karşı tutumu. Osmanlı Devleti kurulduğunda daha çok gaza ve cihat politikasına ağırlık vermiş, beyliklerle mücadele etmek yerine zayıf olan Bizans sınırında ilerlemeyi tercih etmiştir. Hatta bu politikasından dolayı diğer beyliklerin de beğenisini almıştır, onların desteğini almıştır. Cevap Denizli olacak. Soru iki. Osmanlı Devleti kuruluşunun ilk yıllarında Bizans İmparatorluğu ile savaşmış, Balkanlara geçtikten sonra ise savaşlarını genelde Haçlılara karşı yapmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Bizans İmparatorluğu ile yaptığı savaşlardandır? A. Çirmen Sırp Sındığı, B. Koyunhisar Palekanon, C. Koyunhisar Çirmen, D. Palekanon Sazlıdere, E. Sırp Sındığı birinci Kosova. Arkadaşlar, Sırp Sındığı, birinci Kosova Sazlıdere, Çirmen bu savaşlar Haçlılar ile yapılmıştır. Fakat Koyunhisar ve Palekanon savaşları Bizans ile yapılmıştır. Hatta Koyunhisar Savaşı Osmanlı'nın Bizans ile yaptığı ilk savaştır. Palekanon Savaşı da Orhan Bey döneminde bir diğer ismiyle Maltepe Savaşı'dır. Bu da Orhan Bey döneminde gerçekleşmiştir. Her ikisi de Bizans ile yapılan ilk savaştır. Özellikle burada Koyunhisar Savaşı'nı unutmuyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Bizans ile yaptığı ilk savaş. Sırp Sındığı ise arkadaşlar birinci Murat döneminde yapılan bir savaştır. Osmanlı'nın Haçlılarla yaptığı ilk savaştır. Bu yönüyle önemlidir. Soru üç. Yıldırım Bayezid Kütahya merkez olmak üzere Anadolu Beylerbeyliğini kurmuş, Anadolu'da faaliyet gösteren birçok Türk beyliğini alarak Anadolu Türk Siyasal Birliği'ni sağlamaya çalışmıştır. Aşağıdaki beyliklerden hangisi Yıldırım Bayezid tarafından Osmanlı Devleti'ne katılmamıştır? A. Saruhanoğulları, B. Aydınoğulları, C. Hamitoğulları, D. Karesioğulları, E. Germiyanoğulları. Arkadaşlar Osmanlı Devleti ilk kez Yıldırım Bayezid döneminde Anadolu Türk Siyasal Birliği'ni kurmuştur. Ankara Savaşı'ndan sonra bu birlik yeniden bozulmuştur. Ankara Savaşı'ndan sonra Yıldırım'ın kurduğu Anadolu Türk Siyasi Birliği bozulmuştur. Arkadaşlar Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Hamitoğulları ve Germiyanoğulları Yıldırım Bayezid tarafından Osmanlı Devleti'ne katılmış. Fakat Karesioğulları Orhan Bey döneminde Osmanlı'ya katılmıştır. Hatta Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir arkadaşlar. Bu yönüyle önemlidir. Bu arada Ankara Savaşı'ndan sonra kurulan beylikler arasında Karesi oğulları yoktur. Bakın burası çok önemli. Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Hamitoğulları, Germiyanoğulları bu beyliklerin hepsi Yıldırım döneminde Osmanlı'ya katılmış. Ankara Savaşı'ndan sonra yeniden kurulan beylikler arasında Karesi oğulları yoktur. Lütfen buraya dikkat edin. Soru dört, iki bin on sekiz A Y T'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Haçlılarla imzaladığı Edirne-Segedin Antlaşması öncesinde Haçlılarla ittifak yaparak Osmanlıları zor durumda bırakan beylik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu beylik kendisini Türkiye Selçuklularının varisi sayan ve Osmanlı Devleti'ni çok uğraştıran ve beyliklerin en güçlüsü konumunda olan Karamanoğulları'dır. Bu nedenle cevap Denizli olacak. Soru beş. Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı hakimiyeti altına alınması devletlerinden hangilerinin çıkarlarını olumsuz etkilemiştir? Arkadaşlar Karesioğulları nerede kurulmuştu? Bir kere bunu bilmek gerekiyor. Karesioğulları Balıkesir ve Çanakkale çevresinde kurulmuştur ve denizci bir beyliktir arkadaşlar. Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Kimin döneminde katılmıştı hatırlarsanız? Orhan Bey döneminde Osmanlı Devleti'ne katılmıştı. Arkadaşlar Balıkesir Çanakkale Bizans sınırında olan bir bey, Arkadaşlar Balıkesir, Çanakkale Bizans sınırında, yani bugünkü Güney Marmara, o dönemde o coğrafyaya daha çok Bizanslılar hakim. Dolayısıyla Karesioğulları'nın Osmanlı hakimiyetine alınması Bizans İmparatorluğu'nu etkilemiştir. Bu nedenle bir numara olacak. Urfa Haçlı Kontluğu demiş. Bir kere Urfa arkadaşlar hem denize kıyısı olan bir yer değil. Dolayısıyla Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı hakimiyetine alınması Urfa Haçlı Kontluğu'nu doğrudan etkileyen bir durum değildir. Bu, bu nedenle iki numara olamaz. üç. Ceneviz Cumhuriyeti. Arkadaşlar Cenevizliler bu dönemde daha çok Karadeniz'de, Venedikliler Akdeniz'de hüküm sürmekteydi. Ayrıca Karesioğulları denizci bir beylik. Cenevizliler de arkadaşlar Boğazlar ve Karadeniz'de ticaret yapan ve o bölgede hüküm süren bir devlet. Bu nedenle Karesioğulları'nın Osmanlı hakimiyetine alınması Cenevizlileri etkilemiştir. Sırp Krallığı daha çok Balkanlarda ve Kara Devleti, Karesioğulları ise denizci bir beylik. Osmanlı hakimiyetine alınması Sırp Krallığı'nı doğrudan etkilememiştir. Bu nedenle Sırp Krallığı da olmaz. Venedik Cumhuriyeti, Venedikliler Ege, Akdeniz ve Marmara'da arkadaşlar hüküm süren denizci bir cumhuriyet. Karesioğulları'nın Osmanlı hakimiyetine alınması Venediklileri de etkilemiştir. Bu nedenle cevap bir, üç ve beş numaranın olduğu E şıkkı olacak. Soru altı. Osmanlı Devleti'nin on dördüncü yüzyılda kısa sürede gelişmesinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? iki bin on dokuz A Y T sorusu. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar soruların büyük bölümü bilgiye dayalı geliyor. Bu nedenle konuları iyi bilmek gerekiyor. Bir numara ahilerin desteğinin alınması. Osmanlı Beyliği kurulduğunda Anadolu'da bir esnaf teşkilatı olan ahilerin etkisi çok fazlaydı. Osman Bey'in Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesi ve ahilerin desteğini alması hem toplum nazarında kabul görmesine hem de Osmanlı Devleti'nin kısa süre büyümesinde etkili olmuştur. Bir numara olacak. İki, hoşgörü politikası izlemesi. Biz buna ne diyoruz? İstimalet politikası diyoruz. Osmanlı Devleti özellikle Rumeli'de fethettiği topraklardaki halklara adalet ve hoşgörüsüyle yaklaşmış. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İstimalet politikası diyoruz. Yeri gelmişken bunu da ifade edelim. üç. Diğer beyliklerin Osmanlı Sultanını halife olarak tanımaları durumlarından hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar Osmanlı Sultanlarının halife unvanını kullanmaya başlaması Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi sonucundadır. Ve ilk halife unvanını kullanan Yavuz Sultan Selim'dir. Bu nedenle üç numara olamaz arkadaşlar. Halifelik Osmanlı'ya Mısır Seferi sonucunda geçmiştir. Yeri gelmişken bunu da ifade edelim. Bu nedenle üç numara olmayacak arkadaşlar. iki numara doğru. Yani cevap bir ve ikinin olduğu C şıkkı olacak. Soru yedi. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki fetih faaliyetlerini hızlandıran savaşlar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Arkadaşlar birinci Kosova birinci Murat döneminde olmuştur ve birinci Murat bu savaşta arkadaşlar şehit düşmüştür. Yine Sazlıdere Savaşı Edirne'nin alınmasından sonra olmuştur. birinci Murat döneminde olmuştur. Haçlılarla yapılmıştır. Niğbolu Yıldırım Bayezid döneminde olmuştur. Yine Haçlılarla yapılmıştır arkadaşlar. Niğbolu Savaşı'ndan sonra Abbas halifesi Yıldırım Bayezid'e Sultan-ı İklim-i Rum unvanı vermiştir. Bunu da unutmuyoruz. Yine Çirmen Savaşı birinci Murat döneminde yapılmıştır. Haçlılarla yapılmıştır. Balkanlar için yapılmıştır. Ankara Savaşı ise Yıldırım Bayezid döneminde Timur'la yapılmıştır. Ve bu savaşta Osmanlı Devleti Timur'a yenilmiştir arkadaşlar. Yıldırım Bayezid ile Timur arasında yapılıyor ve Timur bu savaşta galip geliyor biliyorsunuz. Yani Balkanlar için yapılan bir savaş değildir. Cevap Edirne olacak. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için varlığına son verdiği beyliklerden değildir? Arkadaşlar iki dönem Türk beylikleri var. Birincisi Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın komutanları tarafından kurulan ilk dönem Türk beylikleri. İkincisi ise Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulan Türk beylikleridir. Osmanlı Devleti Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için Karesioğulları Beyliği'ne son vermiş, Aydınoğullarını, Menteşeoğulları ve Germiyanoğullarına son vermiştir. İnaloğulları ise arkadaşlar ilk dönem Türk beyliklerindendir. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için varlığına son verdiği beyliklerden değildir. Cevap C şıkkı olacak. Soru dokuz. Balkanlarda Türk hakimiyetinin kurulmasında etkili olan bir Varna, iki Sırp Sındığı, üç birinci Kosova savaşlarının kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Varna Savaşı ikinci Murat dönemindedir ve Balkanlar için yapılmıştır. Tarihi bin dört yüz kırk dörttür. Sırp Sındığı Savaşı ise birinci Murat dönemi savaşlarındandır. Haçlarla yapılan ilk savaştır. bin üç yüz altmış dört yılında yapılmıştır. birinci Kosova yine birinci Murat döneminde yapılan savaşlar arasındadır. Haçlarla yapılmıştır. bin üç yüz seksen dokuz tarihinde yapılmıştır. Kronolojik sıralamasına baktığımızda iki, üç, bir olacak. Yani cevabımız Denizli. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin iskan siyasetini kolaylaştırmak için yaptığı faaliyetlerden biri değildir? Arkadaşlar ilk önce Osmanlı'nın iskan siyaseti neydi? Ona bakalım. İskan siyaseti mahallenin sakinlerinden aklınıza gelsin. Sakin kelimesinden türemiştir. Yani bir yerde oturanlar anlamında arkadaşlar. Osmanlı Devleti Balkanlarda Rumeli'de fethettiği topraklara özellikle Anadolu'dan konar göçer aileleri yerleştirmiş. Bundaki amacı neydi? Fethettiği topraklarda daha kalıcı olmaktır. Osmanlı Devleti iskan siyasetini kolaylaştırmak için iskan bölgelerine vakıflar kurmuştur. Bu nedenle A şıkkını eliyoruz. Göçmenlerin yeni yerleşim bölgelerine yakın yerlerden olmasına dikkat etmeye çalışmış. Evet, bu da uygulanmıştır. C. Pençik sistemini uygulama. Arkadaşlar pençik sistemi savaş esirlerinin beşte birinin devlete kazandırılmasını öngören bir sistemdir. İskan siyasetiyle doğrudan bir alakası yoktur. Bu nedenle cevap C şıkkı olacak.
D. Tekke ve zaviyeler inşa etme. Osmanlı fethettiği topraklarda tekke ve zaviyeler inşa etmiş. Bu tekke ve zaviyelerle hem İslamiyet'i yaymaya çalışmış hem de oralardaki halkın gönlünde taht kurmaya çalışmıştır. Bu da doğru. E. Göçmenlerin kullanımına tımar toprağı verme. Bu da iskan siyasetini kolaylaştırmak için yaptığı uygulamalar arasındadır. Göçmenleri teşvik etmek için yaptığı uygulamalar arasındadır. E şıkkı da olacak. Cevap C. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi Ankara Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? A. Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu. B. Osmanlı'nın Balkanlardaki fetihleri durdu. C. İstanbul'un fethi gecikti. D. on bir yıl süren Fetret devri başladı. E. Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kaybı yaşamadı. Arkadaşlar Ankara Savaşı bin dört yüz iki yılında Timur'la Osmanlı Devleti arasında yapıldı. Bu savaşta Osmanlı Devleti yenildi. Yıldırım Bayezid Timur'a esir düştü. Timur Osmanlı'yı Yıldırım'ın dört oğlu arasında paylaştırdı ve on bir yıl süren padişahsız geçen bir dönem olan Fetret devri başladı. Bu dönemde Osmanlı Devleti taht kavgaları yaşadı. Ankara Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu. Ankara Savaşı Yıldırım döneminde oldu dedik. Yıldırım döneminde Anadolu'da ilk kez Türk siyasi birliği büyük ölçüde sağlanmıştı. İşte Ankara Savaşı'yla beylikler yeniden kuruldu. A şıkkı doğru. B. Osmanlı'nın Balkanlardaki fetihleri durdu. Evet, Osmanlı Balkanlarda büyük oranda toprak kaybetmedi fakat Balkanlardaki fetihleri durdu. İstanbul'un fethi gecikti. on bir yıl süren Fetret devri başladı. E. Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kaybı yaşamadı dersek yanlış olur arkadaşlar. Ankara Savaşı'ndan sonra beyliklerin yeniden kurulması Osmanlı Devleti'nin toprak kaybı yaşadığı anlamına geliyor. Bu nedenle E şıkkı doğru değil, cevap E olacak. Soru on iki. Osmanlı Devleti'nde ilk dini ve sosyal boyutlu isyan aşağıdakilerden hangisidir? A. Düzmece Mustafa olayı, B. Şeyh Bedrettin isyanı, C. Buçuktepe isyanı, D. Şehzade Mustafa olayı, E. Kalenderoğlu isyanı. Arkadaşlar Düzmece Mustafa olayı Osmanlıların Timur'a yenilmesiyle Timur Yıldırım Bayezid'in oğullarından biri olan Mustafa'yı yanında esir olarak götürüyor. Timur öldükten sonra Mustafa Anadolu'ya geri dönüyor. İşte Mustafa'nın öncülük ettiği bir isyan arkadaşlar. Fakat Osmanlı Devleti'nde ilk dini ve sosyal boyutlu isyan değil. Yani olayın dini ve sosyal bir boyutu yok. Daha çok siyasi amaçlı Osmanlı tahtında hak dava ettiği için arkadaşlar olay çıkmıştır. Bu nedenle A şıkkını eliyoruz. B. Şeyh Bedrettin isyanı ilk dini ve sosyal boyutlu isyandır. Osmanlı Devleti'nin ilk dini ve sosyal boyutlu isyanıdır. Bu nedenle cevap B olacak. C. Buçuktepe isyanı. Arkadaşlar Buçuktepe isyanı da ikinci Murat'ın tahtı ikinci Mehmet'e bırakmasından kısa bir süre sonra çıkan bir isyandır. Buçuktepe denmesinin nedeni Yeniçeri maaşlarına buçuk oranında zam yapılmasıdır. Bu isyanın da dini bir boyutu yoktur. C'yi eliyoruz. D. Şehzade Mustafa olayı. Şehzade Mustafa Kanuni Sultan Süleyman'ın oğludur arkadaşlar. Onun döneminde meydana gelmiş bir olaydır. Olayın dini bir boyutu yoktur. D şıkkını eledik.
Kalendaroğlu isyanı Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıkmış bir isyandır. Fakat bize ilk dini ve sosyal boyutu isyanı soruyor. Cevabımız Şeyh Bedrettin isyanı olacak, Bursa. Soru on dört. Osmanlı Devleti'nin beylikten devlete geçiş sürecinde yani bin üç yüz bin dört yüz elli üç yılları arasında Batı sınırları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ankara Savaşı'ndan sonra Balkanlarda milliyetçilik isyanlarının çıkması. B. Çelebi Mehmet zamanında ilk deniz savaşının Venediklerle yapılması. C. Niğbolu Savaşı sonrasında Yıldırım Bayezid'e Sultanı İklimi Rum unvanının verilmesi. D. Orhan Gazi zamanında Çimpe Kalesi'nin alınarak Rumeli'ye geçilmesi. E. ikinci Murat zamanında Edirne-Segedin Antlaşması'nın Macarlarla yapılması. Arkadaşlar, Ankara Savaşı'ndan sonra Balkanlarda Osmanlı Devleti herhangi bir toprak kaybı yaşamamıştır. Bunda iskan siyasetinin ve istimalet politikasının etkisi olmuştur. Ankara Savaşı'ndan sonra Balkanlarda milliyetçilik isyanları çıkmamıştır. Milliyetçilik isyanları bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile yayılmıştır. Bu dönemde Fransız İhtilali yok arkadaşlar. Milliyetçilik isyanları, tekrar ediyorum, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile olmuştur. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacak. Diğer şıklarda verilenlerin tamamı doğrudur. Yeri gelmişken hemen tekrar edelim. Bakın, Çelebi Mehmet zamanında ilk deniz savaşı Venediklerle yapıldı. Niğbolu Savaşı Osmanlı ile Haçlılar arasında yapıldı ve Yıldırım Bayezid'e Sultan-ı İklimi Rum unvanı verildi. Orhan Gazi zamanında Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Osmanlı ilk kez Rumeli'ye geçti. Yine ikinci Murat zamanında Edirne-Segedin Antlaşması Macarlarla yapılmıştı. Hatta bu anlaşmayla ikinci Murat tahtı on iki yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'e bıraktı. Yeri gelmişken bunları tekrar etmiş olduk. Soru on beş. Mısır'daki Abbasi halifesi birinci Mütevekkil'in Sultan-ı İklim Rum unvanını verdiği Osmanlı padişahı ve bu unvanın verilmesinde etkili olan başarısı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Az önce de bunu zaten söyledik arkadaşlar. Sultan-ı İklim Rum unvanı Yıldırım Bayezid'e Niğbolu zaferinden dolayı verilmiştir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacak. Arkadaşlar, böylece A Y T tarih Beylikten Devlete Osmanlı Siyaseti ünitesiyle ilgili soru çözümünü bitirmiş olduk. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.